Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda nasıl bir tutum takınmıştır? Bu dersimizin konusu bu. Nasıl bir tutum takındı? Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda genel anlamda tarafsız bir tutum takındı. Peki her zaman tarafsız mıydı? Düşünelim. Hayır. Her zaman tarafsız bir tutum takınmadı. Nasıl oldu? Bunu da gelin konuyu dinleyin. Konunun içinde bunu görelim. Şöyle ki Türkiye savaşın gelmekte olduğunu dünyadaki aklı başında olan pek çok devlet gibi Türkiye'de bunu görmüştü. Bunun için anlaşmalar yapmıştı. Hangi anlaşmalar? Sadabat Paktı, Balkan Antantı gibi anlaşmalar yapmıştı. Ve silah açısından da hazırlıklı olmaya çalışmıştı, çalışıyordu. Bu şekilde bir harekat tarzı takip edildi. Ancak savaş başladı. bin dokuz yüz otuz dokuzda başladıktan sonra İtalyanların Balkanlardaki başarısızlığı üzerine Almanlar Balkanlara geldiler ve bize sınır hale geldiler. Balkanlar da bize sınır oldular. Ülkeleri ala ala geldiler ve Türkiye'nin komşusu oldular. Bu durumda Türkiye için işler ciddiye bindi. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Derken burada siyasi çözüm arayışlarına gidildi. Neydi siyasi çözüm arayışları? Yani çatışma olmadan, savaş olmadan bir çözüm bulma arayışına gidildi. Türkiye ve Almanya Ankara'da çeşitli görüşmeler gerçekleştirdi. Bu görüşmeler sonucunda Almanya ile Türkiye arasında saldırmazlık antlaşması imzalandı. Yani Almanya Türkiye'ye saldırmamaya söz verdi. Bunun karşılığında Türkiye'den istediği neydi? Bunun karşılığında Türkiye'den istediği Türkiye'nin savaşta tarafsız bir tutum takınması. Yani müttefik devletler safında yer alması, kendi safında yer almıyorsa da müttefik devletler safında da yer almasın diyordu. Böyle bir durum ortaya çıktı. Ancak savaş devam ediyordu. Müttefik devletler içinde mesele neydi? Varlık, yokluk meselesiydi. Onlar da Türkiye'ye sürekli başvuruyorlardı. Sürekli Türkiye'den kendi yanlarında, kendi saflarında savaşmasını istiyorlardı. Bu durumda devleti yöneten İsmet İnönü ve arkadaşları ne yaptılar? Onlara karşı bir oyalama politikası takip ettiler. Yani onlar Türkiye'nin savaşa girmesini kendi yanlarında, kendi saflarında savaşa girmesini istedikçe İsmet İnönü dedi ki yeterli cephanemiz yok, yeterli silahımız yok.
Bunlar verilirse savaşırız dedi. Bu şekilde onları oyaladı. Ancak onlar bu isteklerini devam ettirdiler. Hatta savaşın içinde başka bir e, olay da şudur. E, Türkiye Almanya ile tarafsızlık anlaşması imzalamıştı. Almanya'ya krom satıyordu. Krom sevkiyatı yapıyordu. Krom sevkiyatı da savaş için önemli bir madendi. Dolayısıyla müttefik devletler A B D ve İngiltere Türkiye peş peşe nota verdiler. Dediler ki bunu kes, yoksa işler kötüye gider. Çünkü nota vermek do, re, mi, fa, sol değil bu nota. Bu nota diplomatik dilde bir ifadesi olan bir durum. Çünkü nota ultimatum savaş şeklinde gider. Türkiye'de müttefik devletlerin bu notası karşısında bin dokuz yüz kırk bir yılında Almanya krom sevkiyatını durdurdu. bin dokuz yüz kırk üç yılına gelindi bu şekilde. bin dokuz yüz kırk üç yılına gelindiğinde müttefik devletler Türkiye'ye daha çok baskı yapmaya başladılar ve görüşmeler oldu. Adana görüşmeleri, Kahire görüşmeleri oldu. Müttefiklerle e, Türkiye arasında İsmet İnönü Türkiye yönetiyordu. İsmet İnönü Türkiye'yi temsilen arasında. Bu önce Adana görüşmeleri oldu. Sonra Kahire görüşmeleri oldu. Adana görüşmelerinde İsmet İnönü yine oyalama taktiğine devam etti. Kahire görüşmelerinde Türkiye müttefik devletler safında savaşmaya yeşil ışık yaktı. Zaten eskiden beri oyalama taktiği yaparken Türkiye şunu da diyordu. Yeterli malzeme yardım yapılsın ve de Balkanlarda herhangi bir harekat yapılırsa biz sizin yanınızda yer alırız diyorlardı. Acaba neden? Düşünelim deniyordu. Burada zaten Almanya bin dokuz yüz kırk üçten itibaren savaşlardaki galibane durumu, galip, muzaffer durumu, zafer kazanan devlet durumu artık savaşları kaybeden devlet konumuna düşmeye başlamıştı. Türkiye'de bu durumu görüp artık daha çok müttefikler safında yer alma yolunda hareket etti. Kahire görüşmelerinden sonra.
Ve iki Ağustos bin dokuz yüz kırk dört tarihine geldiğimizde Türkiye bu tarih itibariyle artık Almanya'nın yenileceği kesin hale gelmişti. iki Ağustos bin dokuz yüz kırk dörtte Türkiye Almanya ile bütün ilişkilerini kesti. Artık tamamen müttefik devletler safında olmuş oldu. Çünkü artık Almanya'nın ve Japonya'nın tamamen yenilecekleri neredeyse kesin hale gelmişti. Ve buradan çok fazla bir sürede geçmedi. Tarihen, tarih açısından çok fazla bir süre değil, yoksa insan hayatı açısından önemli bir e, süredir. bin dokuz yüz kırk beş yılının yirmi üç Şubat'ına gelindiğinde Türkiye, Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etti. Artık zaten onların da yenileceği kesin hale gelmişti. Bu savaş ilanı da şu şekilde. Fiili savaş var mı? Yok. Zaten Almanya artık kendi sınırlarını da koruyamaz hale gelmiş. Türkiye'nin Almanya ile bir sınırı yok. Türkiye'nin Japonya ile de bir sınırı yok. Bunlara karşı bir savaş ilanı yapıldı. Ne zaman? yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk beşte. Peki Türkiye neden yaptı bu savaş ilanını? Şöyle ki, savaştan sonra kurulacak olan dünyada Türkiye yerini almak istiyordu. Bu bir. Savaştan sonra kurulacak dünyada kendi yerini garantilemek için müttefik devletlerden de teminat aldı. Yani Türkiye'ye tam bir müttefikmiş gibi muamele edeceklerine, tam müttefikmiş gibi Türkiye'yi görüp savaştan sonraki durumda ona göre davranacaklarına dair Türkiye müttefik devletlerden, yani A B D, İngiltere ve diğerlerinden söz aldı. Bu sebeple artı zaten Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti kendisine temel hedef olarak neyi belirlemişti? Demokratik Avrupa, Avrupa devletleri
Demokratik Avrupa yani Avrupa devletleriyle birlikte yer alma e, yeni devletimizin temel esasıdır. Esasıydı tabii ki.